Merhaba sevgili yarışseverler. bir Mayıs İzmir programıyla karşınızdayım. bir Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun. Tüm emekçilerin tüm alnının teriyle, namusuyla, şerefiyle e, parasını kazanıp çoluğunun çocuğunun e, rızkını e, emeğiyle kazanan tüm dostlarımızın işçi bayramını tebrik ediyorum sevgili dostlar. Bu vesileyle bu özel günde biz de kamuya açık bir program yapmayı uygun gördük sevgili dostlar. Evet, saat on dokuzda ikinci altılı ganyan başlayacak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ankara'da da İzmir'de de şartlı birler var ve dokuz yüz çimde koşulacak. Ben İzmir'de biraz hava durumunu daha iyi gördüm ama e, sevgili dostlar sitemizde zaten programı açık olarak yayınlayacağız. Dolayısıyla atın kadar varsın nokta com veya Tekin İlmaz at yarışı tahminleri diye girdiğiniz zaman sitemiz karşınıza çıkar. Tıklayıp tahminlerin geneline ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Uzun uzadıya okuyabilirsiniz. Bazı dostlarımız diyor biz tam fotoğrafını çekemedik, tam anlayamadık. Bazen de çok hızlı konuştuğumuzu söylüyorlar. Ee, ama elimizden geldiğince normal, makul bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Evet, baktığımızda on dört safkan start alacak. Daha zaten üç safkan yazdığımızda altı safkan yazabiliyoruz ki ekürler var sevgili dostlar ama biz ona bakmıyoruz. Genelde her sonuca açık koşular olması sebebiyle yine de kağıdı güçlü olan, hazırlıkları iyi olan tayları sizlere e, öncelikle önereceğiz. Bunlardan bir numaralı Çöl Fatihi, annesi efsanevi e, Yeltay'la kardeş ki Yeltay'ın ne kadar süratli, güçlü bir safkan olduğunu biliyoruz. Yine potansiyelli Kurtel ekürleri ikisi birden anne hattından oldukça güçlü safkanlarla kardeşliği var. Yine seri pedigrili e, meşe palamudu diyeceğim. bir, on iki, on üç ki on iki numaralı safkan, sekiz numaralı safkanla da ekürlü. Yani dört atı öncelikle önerdim. Sonrasında altı, yedi, iki, dört, dokuz e, imkanı olan kapatsın. Bu tip yarışlarda sevgili dostlar en zayıf halka bile çıktığı gibi potalayabiliyor malumunuz. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde handikap on altı, dört yukarı Araplar bin sekiz yüz çimde start alacak. Kilo farkları var. Çime ilk kez çıkacak safkanlar var. Bazı safkanlar tam kıvamını bulamadı. Dolayısıyla yine çok sıkıntılı bir koşu olduğunu düşünüyorum. Ben altı üç iki dokuz diyeceğim sevgili dostlar. altı numaralı Özümcan, iki numaralı Kaysbert Sinsin Ateşi, e, sonrasında iki, e, üç numaralı Sufle ve dokuz numaralı, bir bakalım kontrol edelim. Evet, dokuz numaralı Deniz Canlı, sonrasında istediğinizi yazabilirsiniz. Çok tehlikeli bir koşu. Evet, üçüncü aya geldiğimizde bu koşuda biraz daha e, azalt, e, azaltmış e, bir şekilde sizlere tahmin vereceğim. Bunlardan üç numaralı İlberkan, e, iki tane at önereceğim daha doğrusu çatı için. İlberkan ilk atımız elli üç buçuk kiloluk sikleti ve ilk start avantajıyla ve son bin üç yüz çimi bir yirmi beş otuz birlik performansıyla ilk şanslı safkan.
Ancak bugün ön tarafta kaçacak bir rakibi var, Nurbanu Sultan. Eğer onu fazla kaçırmazsa bence düzlükte yerini alıp, daha doğrusu onun arkasına konumlanıp kazanabilir ama bir İmgetay var ki ağır kilosuna rağmen çok güçlü sprintler, e, sprintler atabiliyor sevgili dostlar. Bu sebeple ben yarım banko olarak bu iki safkanı çok öne çıkardım. Sonrasında kaçıp bitirebilecek Nurbanu Sultan, sonrasında dört on üç, bir beş altı birçok safkana da şans verilebilir. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda da Hard and Fast diyeceğim. altmış üç altmış üç kiloluk sikletine rağmen yaşlı Obrada ve stilindeki yurtbaşından daha baskın kaçak seri bir safkan çıktı bitti yapabilir ama ben ne olur ne olmaz yanına e, at yazacağım diyenlere sprinter Batman çocuğuyla Keen A'yı önereceğim sevgili dostlar. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde beşinci ayakta günün e, ikinci altılı ganyanın e, gün içerisinde en güvendiğim safkanı beş numaralı Hak Saçız kuma çıktıktan sonra safkan iki yarışında kazandı ki ikisinde de bizde bankoydu sevgili dostlar. bin iki yüz kumda bir on dört, bin dört yüz kumda yirmi yedi ile kazandı. Bugün elli iki buçuk kiloluk sikleti ve Nevzat Avcı idaresinde bir kırk ile bin altı yüz kumda da kazanabilir. İki tane rakibi var bana göre Restorm ve e, Remziye'nin oğlu sevgili dostlar. Evet, beş arkası dört altı. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde on dört safkan start alacak. Yine bir maiden şartlı bir koşu. Grup bir galibi Falez'le tam kardeş bir annenin oğlu, biraz on üçüncü starttan çıkıyor ama Silbhar diyeceğim. Yine grup bir galibi Madrabaz'la anneden kardeş Sevda şampiyonu, Tatminkar Çim Pedigli, Umudun Dünyası ve anne attı Kaysbert olan Büyük Alaçat altı on üç, on dört ve iki. Evet, şablonumuz da bu şekilde sevgili dostlar. İlk ayak bir on iki on üç ki on ikinin ekürüsü de var. dört atla geçebiliriz normal kurgularda. İkinci ayak çok sıkıntılı bir koşu. Güven veren bir safkan yok. altı üç iki dokuz dedik. Üçüncü ayakta üç iki yarım banko. Dördüncü ayak risk alacaksak iki ile rakiplerine sprinter olarak safkanlardan, sprinter olanlardan seçtim. dört ve beş. Beşinci ayakta gün içerisinde en güvendiğimiz banko adayımız beş numaralı Hak Saçız. Altılı Ganyan'ın son ayağı yine bir maiden koşu, yine bir şartlı bir koşu. Mesafe dokuz yüz çim, altı on üç on dört iki. Elimden geldiğince öne çıkarmak istediğim, e, pedigrilerini incelediğim, hazırlıklarını beğendiğim taylar olduğunu da belirtmek isterim. Evet, hepinize yarınki zorlu programda bol şanslar dilerim.